Buz gibi bir sabahtan herkese günaydın. Arkadaşlar bugün efsane soğukta bir kamp yaptık. Gece gelirken çadırıma eşofmanımı yere düşürmüşüm. Şurada eşofmanım donmuş. Yerler zaten bembeyaz şu an. Tamamen bir buz var. Çadırımın içinde şu an nemlenmeyi görüyorsunuz. Belki bu bile gece buz olmuştur. Bakın şuralardaki şeylere, buzlara. Tabii bunların hepsinin benim üşümemi engellemesi için yapılması gereken şeyler vardı. Bu gece -15 derece civarındaydı en soğuk saatlerde. Bununla alakalı içine yorgan koyarak daha zayıf bir tulum daha güçlü hale getirmekten, ateş yakmaktan, çadırı kurarken gece üşümemek için gereken her şeye, bunların hepsini bugün size anlatacağım. Çok güzel bir ekiple kampa geldik. Kış kampı nasıl yapılır? Ağzınızdan duman çıkarken soğuklarda -15'te nasıl kamp yapılır ve bunu çok yüksek bütçeli, mükemmel profesyonel ekipmanlarınız olmadan nasıl yaparsınız? Şimdi bugün size bunları anlatacağım. Hadi başlayalım. Bu videoyu izledikten sonra bir kış kampında yapılabilecek, öğrenilebilecek her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Sizin için inanılmaz bir kaynak olacak. Güneşin doğacağı yeri seçmekten çadırınızın nasıl kurulacağına kadar her şey bu videoda olacak.
Şu an sizlere kış kampı nasıl yapılır anlatmak için bir kampa geldim. Şu an hava gayet güneşli olduğu için güzel görünüyor. Ortalama hava sıcaklığı derecemiz şu an 7-8 derece. Ama gece yaklaşık olarak -12, -13 dereceye kadar düştü. Bununla alakalı önce bir geceyi deneyimledim. Tekrardan da hafızamı tazeledim. Sizlere kamp yeriyle birlikte hazırlamış olduğumuz bu kampı anlatmak için bu videoyu çekmeye karar verdik. Sizlere kış kampı ile alakalı olan şeyleri adım adım anlatacağız. Birinci adımımızda çadır ve uyku tulumundan bahsedeceğiz. İkincisinde ateş yakmak ve ateşin neden önemli olduğuyla alakalı şeylerden bahsedeceğiz. Üçüncüsü de buradaki yemek tercihleri, tüketimlerimiz ve bununla alakalı şeylerden bahsedeceğim. İlk olarak anlatacağım şey çadırımız. Çadırı kurarken mümkün olduğu kadar tabii ki de kuru bir zemine kurmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir nokta, kuru bir zemin. İkincisi, kışın genel olarak toprak nem de yapabiliyor. Çünkü gece gündüz sıcaklık farkı değişen noktalarda bu kırağı yağıyor ve toprak nemleniyor. O yüzden bunun altında normalde bir beziniz dahi olabilir. Çadır bezi dediğimiz ya da bir branda tarzı bir şeyle zeminden kendinizi yalıtabilirsiniz.
Çünkü asıl kışın mevzusu soğuk almamak. Bu çadırım tabii ki de tam bir kış kampı çadırı değil. Öncelikle onu belirtmem gerekiyor. Ayrıca bu çadırla alakalı merak ettikleriniz varsa onunla da alakalı ayrı bir video var. Onu da şuraya koymuş olayım. Bu çadırı kurarken öncelikle dikkat etmeniz gereken şey yaz kış fark etmeksizin şu havalandırmanın açılmış olması lazım. İnsanlar ya bu beni kapatsın, iki çift tentesi de benim üstüme gelsin ve ben içeride sıcak kalayım diye düşünürken aslında yanlış bir şey yapıyorlar. Havalandırma şunu engeller. Siz içeride sıcak havada nefesinizi dışarı doğru veriyorsunuz ve dışarıdan sürekli soğuk hava geliyor. Bu da yoğuşarak nemlenme ve su yapıyor. Ya bildiğiniz çadırınızın içi ıslatabilir. Eğer bu havalandırma varsa o soğuk hava sürekli tazelenir ve o soğuk havanın akımıyla, sirkülasyonla bu nemlenmeyi önleyebilirsiniz. Bu çok önemli bir şeydir. Nefesinizin sıcaklığı, buharı gece nem olup yağış yaparsa bunun dışı, iç tentesi tamamen ıslanır ve sabaha karşı buz tutar. Ve bu güneşle birlikte çözülmeye başladığınız zaman çadırınızın içini sırılsıklam yapar ve siz sırılsıklam bir sabaha uyanırsınız. Uyku tulumunuz, eşyalarınız, elektronik aletleriniz her şey mahvolur. Şu havalandırmaları çift taraflı olarak açmak çok önemli ve çadırın mümkün olan bütün gerdirmelerini yapmanızı öneriyorum. Eğer bu kış kampında havada yağmur var diyelim. Örnek veriyorum, yağmurlu bir gündeyiz şu an. Bunun için çadırınızın içine su dolma ihtimali olan yerleri düşünüp eğimi ona göre ayarlamanız lazım. Bunun dışında yüksek, yani yağışın yüksek olacağı kampı yine de yapmak zorundaysanız ya da yapmanız gerekiyorsa size mümkün olan en güzel taktik şudur. Eğer elinize bir taş bulabilirseniz ya da yanınızda sanmıyorum ama belki vardır, götürebiliyorsunuzdur. Kürekle giderseniz çadırınızın etrafına böyle bir oluk kazmanız lazım. Buraya taşla birlikte de yapabilirsiniz. Çok derin olmasına gerek yok. Avuç içi kadar bir oluk dahi yeterli. Taşla çadırınızın etrafını kazıyarak çadırınızın içerisine akan sulara bir yön tayin edersiniz ve çadırınızın içine, hatta bu brandanın bittiği noktaya kadar suyun yükselmesini engellersiniz ve yağmurda da sıkıntılı bir kamp yapmanız ve çadırınızın içine su almasını önlemiş olursunuz. Şimdi çadırın iç kısmı ile alakalı şeylerden bahsedeceğim. İç dizaynındaki soğuktan koruma yöntemlerinde de uyku tulumundan bahsedeceğiz. En önemli şey tabii ki de kışın uyumak. Eğer uyumazsanız sabaha dinç kalkamazsınız. Bu sizi rahatsız eder, bütün gününüzü yok eder ve hastalanabilirsiniz. Uyku insan için en önemli şey tabii ki ve en iyi uyku da uyku tulumuyla mümkün. Şimdi bir de uyku tulumundan bahsedeyim size. Çadırın içine bir girelim. Çadırın içine hoş geldiniz. Şu an burayı bilerek dağıttım çünkü bütün parçaları dağınık görmeniz gerekiyor. Size dış katmandan iç katmana doğru şöyle bir göstermeye başlayacağım. Öncelikle kışın mümkün mertebe çift mat kullanmanızı öneriyorum. Çünkü çift mat size mümkün olan maksimum yalıtımı sağlar. Eğer sırt çantanızla kalıyorsanız da sırt çantanızı nereye koyacağınız dahi önemli. Şimdi ondan da bahsedeceğim. Matı direkt buraya koyduk. Daha sonrasında üstüne uyku tulumumu serdim. Uyku tulumunun eğer yeterlilik derecesi, yani konfor derecesi dediğimiz şey kışın yapacağınız sıcaklığa uygun değilse bunu biliyor olmanız lazım. Bu nerede yazar? Uyku tulumunuzun şöyle bir kabı vardır mümkünse ve üzerinde bazı dereceler yazar. Uyku tulumu alırken buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Şurada yazan ilk sıradaki konfor derecesi hangi sıcaklıklar arasında rahat rahat uyuyabileceğinizi gösteriyor. Mesela benimki diyor ki -1'e kadar. Transition'da geçiştir. Eğer yani mümkün mertebe korunaklı bir alan içindeyseniz onun içinde sıcak kalabilirsiniz demek oluyor ve bu -7'ye kadar. Biz bu gece -12'deydik. Bu kalan 5 dereceyi nasıl tolere edeceğim ben? Battaniye ile. Bu battaniyeyi tabii taşımak zorundayız. Daha polar battaniye, daha böyle küçük olan hafif şeylerle de bunu tolere edebilirsiniz. Bizim arabamızda geldiğimiz için içinde bu vardı ve bunu kullandım ama onun için yedek polar battaniyem de var. Ama bununla da göstersem aynı mantık zaten. Battaniyenizi iki kat yapıp tulumun içine yerleştiriyorsunuz. Bunu yerleştirdikten sonra ayak kısmı çok önemli. Genel olarak insanların çadırda tulumların içinde ayakları üşürler. Bu ayak kısmını mümkün olduğu kadar tolere etmeniz gerekiyor. Ve ayak kısmında şunu katlayıp kullanabilirsiniz. Ya da öncelikle bunun içine girip ayağınızın üstüne bunu şu şekilde katlayarak koyabilirsiniz. Bu tulumun içinde bir katman olacak. Siz önce bunun içine gireceğiniz, sonrasında tulumunuzu da üzerinize böyle kapatıp kışlık uyku tulumunuzu hazırlayacaksınız. Kışlık uyku tulumunun içindeki hava boşluğunun en az olması için bedeninize uygun bir tulum seçmeniz gerekiyor. Yani bu sizden çok uzun olursa ya da sizin için çok geniş olursa içinde o kadar fazla hava birikecek demektir. Ve bu havada ısınması zor olacak demektir. Çünkü tulumun içi asıl hikayesi sizin vücut ısınızı içinde tutmaktır. Bu da çok önemli bir şeydir. Bu yüzden eğer tulumun sizden büyükse ya da yani boşluklarınız varsa içinde, üzerinizden çıkardığınız eşyalarınızın hepsini içine dizip dolgu yapıp aynı zamanda içindeki boşluğu azaltabilirsiniz. Bu da sizin için daha sıcak kalmanızı sağlayacaktır. Ayrıyetten şöyle bir pozitif yanı da var. Sabah tekrar bu kıyafetleri giyecekseniz eğer sıcak kalırlar. Çadırın içinde önemli noktalardan biri bu. Biri de şu, az önce bahsettiğim yarım kalan çantanızı koyma yeri. Eğer tek başınıza kalıyorsanız bu çadırınızın içinde tulumlar genel olarak soğuğu fermuarlarını alır. Şu fermuar yerine mesela benimkinin içinde fermuar koruma dolgusu var. Ama buna rağmen bir soğuk alacaktır ve alıyor da. Bu fermuardan içeri soğuk girmemesi için çantamı mesela ben şu tarafa doğru matımı serdikten sonra çantamı buraya koyarım. Ve mümkün olduğu kadar şuralardan gelen soğukların hiçbiri benim fermuarlarımın içinden geçmez. Ve bunlar da benim kampımın sıcak geçmesini sağlayacak olan şeylerden biri olacak. Yani çantanızı buraya koyarsanız daha az korunursunuz. Buraya koyarsanız, yani fermuarınızdan tarafa koyarsanız daha fazla korunursunuz. Fermuar koruma yöntemlerinden biri de bu. İkincisi, tulumda şu boyun kısmınızı tamamen kapatmanız gerekiyor. Burada bazı klipsler vardır. Şöyle göstereyim. Şu tarz ipleri vardır. Bu iplerinden buraya gerdirerek içinde kendinizi daraltıyorsunuz ve içeri en az hava girmesine izin veriyorsunuz. Bunun dışında eğer tulumunuz yeteri kadar sıcak değil, tutmuyor.
Gerekirse battaniye dahi içine koysanız ayaklardan soğuk oluyor. Bunun için de çok güzel bir yöntem var. Bunu da size söyleyeyim. Eğer şöyle bir montunuz varsa bu montunuzu normal giyilmiş gibi kapatın. Bunu kapattıktan sonra üzerine tulumu bunun içine sokun. Tulumunu bunun içine soktuktan sonra hemen göstereyim. Bunu kapattıktan sonra tulumu bunun içine sokuyorsunuz. Örnek veriyorum, bu tulumunuzun ayak kısmı. Bunu bunun içine sokuyorsunuz. Ve daha sonrasında montunuzun yani, çünkü içeri girerken üstünüzde dışarıda soğumuş olan kıyafetleri çıkarmanız lazım. O kısmı da önemli. Onu da bahsedeyim yeri gelmişken. Tuluma girerken dışarıda giydiğiniz soğuğun üzerine çöreklendiği kıyafetlerinize tuluma girmemeniz gerekiyor. Bunu çıkartıp mümkün olan termal kıyafetleriniz varsa eğer, ısıyı tutabilen demek termal. Bunlarla birlikte tulumunuza giriyorsunuz. Atletinizle dahi girebilirsiniz. Bununla girdikten sonra ısı sadece üstünüze. Yani siz bunun içine sıcak girerseniz sıcak çıkarsınız. Soğuk girerseniz üşürsünüz. Yani daha da uzayacaktır mevzu. Eğer bu montunuzu çıkardıktan sonra şunun içine koyarsınız. Daha sonra bir tek burası kalıyor hava alabilecek. Bunu da içine doğru böyle katlayıp tamamen bir ayak ucu izolasyonu yapabilirsiniz. Bu sizin minimum ekipmanla maksimum enerji tasarrufu sağlayabileceğiniz şeylerden biri olacak. Bunun dışında bir de bonus şey var. Eğer sırt çantalı bir gezginseniz ya da yanınızda sırt çantası taşıyan bir kampçıysanız sırt çantanızın içini boşaltıp çantanızın içine tulumunuza girebilirsiniz. Tulumunuzun ayaklarını bunu çantanın içine komple sokup tamamen ayaklarınızın üşümesini engelleyebilirsiniz. Çünkü unutmayın ki eğer daha önce tecrübeniz yoksa en çok ayaklarınız üşüyecektir. Ayaklarınızın üşümemesi gece uyku sağlığı için en önemli şeydir. Eğer çadırınızda kalacak kişi sayısı eğer 2 ise bunların fermuar taraflarının iç içe bakmasına özen gösterin. Yani eğer mümkünse iç tarafa bakılacak. Yani biri sol fermuarsa diğer tulum sağ fermuarlı olursa eğer bunlar çok güzel bir şekilde iç içe konur ve bütün ısı içeride kalmaya devam eder. Yani fermuarları şuradan hava alacak noktalardan uzaklaştırmış olursunuz. Çiftler için de, yani iki kişi tulum alacaksanız da buna dikkat etmenizi öneririm. Fermuar yönleri bu yüzden önemlidir. Buna dikkat edersiniz. Ayrıca iki kişi eğer çantalıysa da çantalarınızı ayak diplerinize dolgu yapabilirsiniz. Bu tamamen yaklaşık olarak bir 2 metre civarında bir çadır. 2 metrenin içinde zaten ucu ucuna sığıyorsunuz. Yani 1.80 bir insan ucu ucuna sığıyor. Ama o kalan 20 santimi ya da 1.70 sanız 30 santimi buraya tamamen sığdırabiliyorsunuz çantalarınızı. Çantalarınızı ayak dibinize tamamen kaldırabilecek şekilde yapabilirsiniz. Başka yerleri doldurmaya çalışmamanızı öneririm. Yani aranıza falan doldurmaya çalışmamanızı öneririm. Mümkün olduğu kadar ayak dibine koyun ve bu sizi soğuktan koruyacaktır. Aynı zamanda bir de şu var. Kesinlikle ayakkabılarınızı, botlarınızı, artık ne varsa yanınızda bunu dışarıda bırakmayın. Olası bir hayvan dolaşımında, örnek veriyorum, köpekler bunu çok sık yapıyorlar.
Dışarıda bulunan ayakkabılarınızı alır götürürler ve bütün gün sabah artık kar mı olur yağmur mu olur bilmiyorum, ayakkabılarınızı ararsınız ve bunların içine nem yapmaması için de ayrıca poşetlere de doldurup, yani poşete koyup da çadırınızın içinde muhafaza edebilirsiniz. Bunlar da alternatif yöntemlerdir. Yani hiç olmadı ciddi derecede çok soğuk varsa, yani donma noktasına kadar gidecek bir sıcaklık varsa da havada tulumun ayak dibine kadar ayakkabılarınızı koyabilirsiniz. Çadırdaki anlatacaklarım da bunlar. Çadır ve uyku tulumuna dair öğrenmeniz gereken şeyler bunlar. Şimdi birazcık da ateş kontrolüyle ilgili şeylerden bahsedelim. Diğer bir konu da soğuk kamplar için en önemli olan şey tabii ki de ateştir. Ama tabii ki de ateşi yakmak doğaya zarar vermemiz gerektiği anlamına gelmiyor. Eğer bir yere gidiyorsanız kamp yerinizi özellikle ateşin daha önce yakılmış olan bir yer varsa orada ateş yakmaya gayret edin. Çünkü biz bu doğada misafiriz, geçiciyiz, kalıcı değiliz. O yüzden daha önce ateş yakılmış bir yer varsa orada yakın ki biz de mesela kamp yerimizi seçerken buna dikkat ettik. Bir de kamp yerinizi seçerken rüzgar çok önemli. Ateş için de çok önemli. Eğer sık ormanların bulunduğu bir yerdeyseniz ve rüzgarın olduğu yerleri böyle hesaba katmıyorsanız ateşinizden uçan küller orman yangınlarına sebep olabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar bunu dikkate almanız gerekiyor. Rüzgar yönünü hesaba katmanız ve o rüzgarın kuvvetini, şiddetini falan düşünüp ona göre ateşinizi yakıp ya da yakmamanız gerekiyor. Gerekirse tulumunuzun içinde bütün gece yaşayın ama ateşinizi yakmayın eğer ormanı tehlikeye atacağınız bir yer varsa. Uyarıları yaptıktan sonrasında şimdi ateş nasıl yakılır? Ateşte en önemli dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Şimdi ateşi başlatmaktan önce ateşin başında neler yapacağımızı anlatayım. Sonrasında teknik olarak bilgileri de veririm. Çünkü herkes kendisi yakmıyor ateşi, başkalarına da yaktırabiliyor. O yüzden önce ateş başında nasıl davranılır, pek ya bir yerde anlatılmaz, bunları anlatayım. Öncelikle ateşin içindeki odunlar büyüklüğü, küçüklüğü, çıralı, dışarı taşan, içeride kalan bir sürü parçalar bulunabilirler. Bunların herhangi bir ucuna çarpmanız, diğer taraftan bir yere ateş sekmesi, başkalarını yakmanız ya da çadırınıza ve benzeri her yere sıçramasına sebebiyet verebilir. Çadırınızla ateşiniz arasında belli bir seviye mutlaka olmalı. Çünkü gece siz haberiniz olmadan bir rüzgar çıkabilirse bundan esen kıvılcımlar, tamamen söndürmeden yattıysanız eğer, esen kıvılcımlar sizin çadırınızı dahi yakabilirler. Çadır başında dururken ateşe kesinlikle şöyle ayaklarınızı yakın tutmamalısınız. Bu size geçici bir ısınma hissi verebilir ama ayakkabılarınızın tabanları ve diğer kumaş bölümlerinin hepsi birbirine yapışkanlarla yapıştırıldığı için bu sıcaklık sizin ayakkabılarınıza zarar verebilir. Bütün izolasyonu yok edebilir ve bu uzun vadede size bütün su geçirmezliğinizi yok edebilir, tabanlarınızı ayırabilir, daha fazla soğuk almasına sebep olabilir. O yüzden mümkün olduğu kadar ateş başındayken ayaklarınızı ateşin içine ya da yakınına sokmamanız gerekiyor. Bedenen ısınmanız zaten bir şekilde ayaklarınızı ısıtacaktır ve ayaklarınızı ısıtmanın en önemli yolu çorap giymektir. Ayaklarınız üşüdüğü esnada yapmanız gereken tek şey bir çorap daha giyin.
Üzerine 2 çorap giyin, 3 çorap giyin. Çünkü ayaklarınızı üşütmek demek bütün gece rahatsız olmanız demek oluyor. Ateş başındayken davranacağınız şeylerden biri de budur. Bir de şu konu var. Ateş şimdi önünüzde yanıyor. Sonuçta hem önünüzde hem arkanızda ateş yakmıyorsunuz. Bu yüzden önünüz çok sıcak, arkanız çok sıcak, çok soğuk olabilir. Bu da kış kamplarındaki en önemli problemdir aslında. Önünüzde inanılmaz derecede yanan bir ateş var. Arkanızda da inanılmaz derecede soğuk. Yani önünüz bir 30-40 derece, arkanız eksi 10 derece olabilir ve bu aradaki 40 derece sizi hasta edebilir. O yüzden mümkün mertebe kesinlikle sırtınıza bir polar battaniye ya da farklı bir giymediğiniz hırkanız şeyinizi ekstradan, normal giyinmek dışında da ekstradan bir şey mutlaka almalısınız. Örnek veriyorum, beliniz bu seviyede bu şekilde yapıldığı zaman sürekli açılacağı için bel bölgenizi kapatacak şekilde hırkanızı belinize bağlayabilir ve bu şekilde oturabilirsiniz. Ateşin başında oturulurken dikkat edecek şeylerden biri de bu. Onun dışında hiçbir şekilde ateşin odun kenara gelmiştir. Bunu, odunu alıp elinizle içine atmaya çalışmayın. Mümkün olduğu kadar daha kuru bir odunla, yani şöyle bir şekilde alıp bunu içeri doğru atın. Çünkü ateşin altı odunun altını yakmış ama üstünü yakmamış olabilir. Siz de üstüne bakıp altına güvenip elinizle tutarsanız elinizi tamamen yakmış olursunuz. Ve bu çok ciddi derecede problem yaratabilir sizin için. Çünkü o anda bir panikleyip başkalarını da yakabilirsiniz. Böyle problemler var. Ateş başında da dikkat etmeniz gereken şeylerden bunlar var. Şimdi birazcık ateş nasıl yakılır? Bununla ilgili benim kendi öğrendiğim, mutlaka bunun çok farklı türleri var, çeşitleri var. Ateş nasıl büyütülür, devam ettirilir. Bir sürü çeşidi var dünyada. Ama benim favori olan türümü ve en kolay olan türü size bunu öğreteceğim. Bilenler bu kısmı hızlıca geçebilir. Diğer tarafları dinleyebilir. Ateş ben zaten yakıyorum, sıkıntı yok diyenler ya da ya öğrenelim bakalım ne anlatıyormuş diyenler de bu kısmı izleyebilir. Şimdi de hemen bir ateş nasıl yakılır onu anlatmaya başlıyorum.
Gençler, şimdi ateş yakmak için öncelikle odunlarımızı ayırıyoruz. Tabii ki de bunlar doğal odunlar ya da dışarıdan çuvalla alabileceğiniz odunlar olarak ikiye ayrılıyor. Bunlardan küçükleriyle öncelikli olarak yapmanız gereken, şimdi net görünsün diye beyazları kullanacağım. Benim bu dedemden öğrendiğim bir tekniktir. Adı sanı herhangi bir şey varsa da onu siz biliyorsunuzdur belki. Bu şekilde şimdi ateşin yanması için gereken temel prensip onun hava almasıdır. Oksijen almasıdır. Oksijen alması için de ona bir gider yolu yapmamız gerekiyor. Ben şu şekilde en az 3 tane olmak üzere şu şekilde önce bir yükselti yapıyorum. Daha sonrasında bu altından şu şekilde ellerimden görüyorsunuz hava girebilecek. Şu bölgelerden de hava girebilecek ve bu bölgelerden de olukla hava girebilecek yerleri var. Ve eğer ben bunun için ateş yakmaya başlarsam burada hava bu ateşi sürekli yakmaya devam edecektir. Öncelikle size çıra yapmayı göstereyim. Çıra yaparken diğer odunlardan yardım alabilirsiniz. Örnek veriyorum, yabancı bir odununuz var.
Bunun için de zemine koymak için kuru bir şey üzerinde de yakabilirsiniz. Eğer zemin yaşsa, örnek veriyorum, şöyle bir tahtayı bulup ateşinizi ya da şu sistemi şunun üzerine yapıp da kullanabilirsiniz. Çünkü zeminin kuruluğu ateşin hızlı başlaması için çok önemli. Bıçağı kullanırken şu şekilde sıyırırsanız kabuklarını çıkartırsınız ve bunların hepsinden şöyle söyleyeyim, şunlardan ne kadar çok yaparsanız bu ateşin, şuraya koyacağım, bunların arttırır ve bunlar hızlı tutuşabildiği için ateşiniz de hızlı bir şekilde başlayacaktır. Şöyle göstereyim. Yani şunlardan sizin için bir sürü olması hızlı bir şekilde ateşinizin tutuşmasını sağlayacaktır. Çıralarınızın tutuşmasını sağlayacaktır. Bu hızlandırır. Eğer bulduğunuz ağaçlar, kuru ağaçların hepsinin dışarıda yağmur veya herhangi bir sebeple ıslandığını düşünüyorsanız hızlı bir şekilde kuru kısma geçmek için odunlarınızı ilk başta kesinlikle soyun. Eğer kabuklarını soyarsanız dışındaki ıslak tabaka yok olur ve hızlı bir şekilde ateşe adapte olup yanmaya başlar. Çıralarımızı bu şekilde yapıyoruz. Örnek veriyorum, şöyle bir odunum var. Buna bıçağınızı koyuyorsunuz. Daha güçlü olduğuna inandığınız başka bir şeyiniz varsa ya da baltanız varsa, mesela baltanız yok, bu şekilde kırarak bunu küçük hallere getirebiliyorsunuz. Bunları daha da ufaltabilirsiniz. Bunun bir sonu yok. Ne kadar çok çıranız olursa o kadar hızlı tutuşacaktır. Yani böyle küçük küçük parçalar yapabilirsiniz. Buna eğer baltanız varsa baltanızla da yapabilirsiniz. Diyelim daha büyük bir odununuz var. Şöyle. Bunu kırabilecek kadar güçlü değil. Bu kırar ama bıçağınız da sağlam tabii olması lazım. Bunu bu şekilde kırdım ve daha küçük odunlarım var. Isı her zaman küçükten büyüğe doğru ilerler. Yani küçük odunlar daha büyük odunları, onlar daha büyükleri ve daha büyükleri yapar. Şimdi bunun içinde ateş yaktığımızı farz edelim. Çünkü burada şu an ateş yakılmadığı için bu zeminde ateş yakmayacağım sizlere göstermek için. Onun için burayı dikkatle dinleyin. Burada ateş yanmaya başladı. Bunun içine şu şekilde çıralarımızı doldurduğumuzu düşünelim. Şöyle küçük küçük, küçükten büyüğe doğru düşünürsek bunlar daha küçükleri, bunlar daha büyükleri, bunlar daha büyükleri. Bu şekilde içine doldurup yaktığınızı düşünün. Daha sonra bu ateşin yükselmesi var. Ateş hızlı bir şekilde yanmaya başlaması, tutuşması için yapacağınız şey şudur. Bu sistemin güzelliği de şurada devreye giriyor. Orta alanda ateşiniz yandıysa sonrasında şöyle tekrardan odunlarınızı koyabiliyorsunuz ve bu aşağıdan tekrardan ateşle bunların yanmasına sebep oluyor. Ve ateşinizi büyütmek için üçgensel büyütme, bu daha çok Kızılderili ateş tarzı derler. Şu şekilde koyup büyütebiliyorsunuz.
Ateşim bu şekilde daha da büyüdü. Daha da büyüdü ve buna daha da uzun, daha da büyük ağaçlarımızı koyarak daha da büyük bir ateş yakabiliriz. Ve bunu üçgensel olarak büyütürseniz alevimiz daha fazla olur. Daha fazla insana ısı verir böyle büyüdüğü için. Etrafındaki ısı alanı genişler ve siz ateşe yakın durmasanız dahi sizi ısıtacaktır. Ateş başına gelmişken ateş başındakilerden edinebileceğimiz faydalardan da birazcık bahsedeyim. Tabii ki de bunun en önemlisi sudur. Eğer suyu ısıtırsanız bunu sıcak torbalarınıza koyup tulumunuzun içinde sıcak tutması amacıyla kullanabilirsiniz. Bunu pet şişelerinizin içine koyup da yapabilirsiniz. Pet şişelerde kullanılabilecek şeylerden biri de şudur. Eğer bunların hiçbirisi yoksa, su imkanlarınız kısıtlıysa, gerekirse tuvaletinizi dahi o pet şişenin içine yapıp onun sıcağını tulumunuzun içine kullanabilirsiniz. Bu arada ayrıyetten bahsetmek gerekirse tuvaletini yapmaktan, tuvaletini yapmak kampın en önemli şeylerinden biridir. Eğer tuvaletiniz var ve yapmıyorsanız gece boyunca üşüyeceksiniz demektir. Çünkü vücudunuzun içindeki en önemli şeylerden biri sıcaklık ve bu sıcaklığı tutmak için vücut en gereksiz şeylerin sıcaklığını alır. İlk olarak idrar torbanızdaki çişinizi soğutmaya başlar ve siz vücudunuzun ısınmasına devam etmesini sağlarken bir yandan da karnınızın ortasına saplanmış bir buzdan bıçak var gibi hissedersiniz ve o sizi üşütür. Mutlaka yatmadan önce kampınızda sürekli tuvalete gidin. Çadırınızda uyumadan önce tuvaletinizi yapmak sizin için çok önemli bir şeydir. Bu gecenin ortasında bir anda buz gibi bir karnınızdaki sancıyla uyanıp tuvalet yapma zorunluluğundan sizi alıkoyar. Çünkü gece kimse o saatte uykusundan bölünüp tuvaletini yapmaya çıkmak istemez. Soğuk havalardaki en önemli kurallardan biri de bu. Şimdi biraz da giyin ve beslenmeden bahsedeyim. Beslenme zaten size ısı verecek olan işte helvadır, işte çaylarda kuşburnudur, ıhlamurdur, bu benzeri çaylardır. Mümkün olduğu kadar sıcak şeyler tüketmeniz sizin için çok önemlidir. Sıcak soğuk dengesini eğer sağlayamazsanız hızlı bir şekilde boğazınız şişebilir ve bu sizin için kampınızı çekilmez bir hale, daha sonra ben kamp yapmak istemiyorum gibi durumlara sokabilir. Benim en sevdiğim ekipmanlar kamplarımda bıçaklarım, çoraplarım ve bu buff'tır. Bu buff'la her şeyi yapabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, boğazınızı zaten koruması için en önemli şeydir. Çift buff'ınız varsa birini kafanıza takabilirsiniz. Hatta direkt şöyle göstereyim. Eğer kulaklarım ve kafam üşüdüyse bunu bu şekilde de takabilirim. Daha sonrasında eğer sabah kalktınız, yüzünüzü yıkadınız, hemen soğuk su olacağı için yüzünüz üşüyecekken hemen bunu havlunuz olarak kullanabilirsiniz. Buff'ınız sizin her şeyinizi görecektir. Bayağı da faydalı bir üründür buff. Bunu mutlaka kullanmanızı öneririm. Giyinirken kat kat giyinmeniz çok önemlidir. Yani çok kalın bir şeyi bir tek seferde giymek yerine kat kat giyinmek çok önemli. Benim şu an içimde, hatta şöyle göstereyim.
Atletim var. Atletimin üzerinde tişörtüm var. Tişörtümün üzerinde gömleğim var. Gömleğimin üzerinde polar hırkam var. Onun üzerinde de ince bir üstüm var. Aslında bunun üstüne bir de daha da akşam saatlerinde bir de yağmurluk montumu da giyiyorum. Bununla birlikte yaklaşık olarak bir 6-7 katmanlı bir ısı izolasyonu sağlıyorum. Ve bu benim üşümemi engelliyor. İçimde de altımda da sadece termal bir tayt ve bir de askeri böyle kumaşı çok da su geçirmeyen bir tane pantolonum var. Bunun paçalarının şöyle olmasının şöyle bir amacı vardır. Eğer kar ve benzeri bir şey olduğu zaman buralarınızda eğer pantolonunuz olursa onların üzerinde karlar vesaire yağmurlar birikebilir ve bu içinizin de ıslanmanıza sebep olabilir ve her yere çamura ve benzeri sürtmesine sebep olur. Eğer paçalarınız böyle derli toplu paça olma ihtimali varsa bu şekilde şeyler tercih ederseniz kesinlikle sizin için çok rahatlatıcı olur ve çamur içinde kalmaz paçalarınız. Bu da sizin için güzel bir alternatif olacaktır. Bunlara ek olarak bir de kar yürüyüşleri için özellikle hani yürüyüş yapanlar bilirler. Bir de tozluk denen bir şey vardır. Ayakkabıdan bağlanır ve buraya kadar çıkar ve o sizi tamamen o bölgeden yağmur, işte kar ve benzeri şeyler almanızı engeller. Eğer bir kar kampı yapıyorsanız karlar mutlaka ayakkabınızın şurasından, botunuzun şurasından içeri girecektir. Ve o botun içinden giren karlar çorabınızı, izolasyonunuzu mahvedecek, koku yapacak, ıslatacak ve sizi kötü bir kamp tecrübesine sürükleyecektir. Kar işin içine giriyorsa mümkün mertebe tozluğunuzun olmasını tavsiye ediyorum. Kış kamplarında ihtiyaç bitmez. İnanılmaz fazladır. Yani her şey çok fazla gerekir. Isınmak için malzemeler, yemek yapmak için tencereler, olası bir rüzgar durumunda işte kamp tüpü, o kamp tüpünü korumak için matlarınızı kullanabilirsiniz rüzgardan. Bunlar için bir sürü şeyler gerekecektir. Ama bunları temel olarak bildiğiniz zaman kampınız zaten kolay geçecektir. Geri kalan her şeyi kamp esnasında ihtiyaçlarınız dahilinde sürekli kümülatif olarak ekleyecektir size. Bu tecrübeler sizin için uzun vadeli olacaktır. İlk kamp her zaman unutulmazdır. Çok acı çekersiniz. Kış kampı acı veren ama bir o kadar da ya nasıl acı çekmiştik, nasıl eğlenmiştik diyeceğiniz harika anılar biriktirir sizin için. Kış kampını yapmanızı öneririm. Eğer tulumlarınız yeterli değilse iki tane tulumu dahi iç içe sokup bunun dışında polar battaniyelerinizi az önce anlattığım gibi içine koyup yine de bir şekilde bunu mümkün hale getirebilirsiniz. Önemli olan üşümekten korunmak, kendinizi aç bırakmamak, bol bol su içmek ve yatmadan önce tuvaletinizi yapmak. Bunlar kış kampının en önemli anahtarlarıdır. Eğer tek başınıza gelmeyi düşünüyorsanız daha da dikkatli olmalısınız. Ama birden fazla arkadaşınız varsa bunlar ekip çalışması için de yapılabilecek şeyler. Özellikle ateş yakmak, odun toplamak ve benzeri şeyler çok fazla enerji alan şeyler. Bunların enerjisini takviyesini de yapın. İyi bir uyku uyuyun, güzel bir kamp yapın, üşümeyin, kendinize iyi bakın. Kamp yeriyle birlikte hazırladığımız bu güzel bir kamp ortamını ve kamptaki bilgilerin hepsini bu videoda sizlere anlattım. Bunun ekstradan yazı olarak dokümanında kampyerleri.org'un aşağıda linkte belirteceğim yazısını okuyabilirsiniz.
Bunun içinde de anlattığım, anlatmadığım ve ekstradan yorumlarda bahsedilen konularla birlikte genişletilmiş halinde bulacaksınız. Kış kamplarında görüşmek üzere. Biz -12'de kamp yaptık, üşüdük ama ısınmanın yolunu da bulduk. Bunu da bildik ve şimdi sizlere anlattık. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.